bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde ortaokulda bir ilan asmışlardı bu Almanya'ya gitmek için. O ilandan dolayı Tokat'ta öğretmen okulu imtihanına girdik. Torpilli olan arkadaşlar dedi ki sizin hiçbir şansınız yok. O ilanda gördüğüm gittik iş bulmaya yazıldık. Birkaç ay sonra iş bulmadan bana şey geldi, bildiri geldi. on altı yaşını geçtiğiniz için Almanya hakkını devam etti. İptal ediyoruz diye. Ben de bir yaş hesabı yaptım. İş bulmaya gönderdim. Ee, Nisan ayında bana bildiri geldi. Almanya'ya dilekçeniz kabul oldu diye. Ondan sonra fakat hiçbir okulda ilişkiniz olmaz. Sadece ortaokul karnesiyle. Ondan sonra bütün noterleri gezdim. Okulun yazdığı yazıyı sildiremedim. Ondan sonra gittim elime silgi aldım. Sildim. Bütün e, noterleri gezdim. En sona Niksar'da bir noterde e, noterci tavla oynarken yakaladık. Hiç benim şeye bakmadı yani. Suretlere. Sekreteri parmağıyla gösterdi. O imzaladı. Altı, altına suret çıkarttıktan sonra bizim Almanya'ya gitmemiz kabul oldu. Orada e, maden çırak okulunu bitirdik. Ondan sonra ikisine de e, akşam okuluna gittim. Madende e, yükseldik. Ondan sonra ben büyük bir kaza geçirdim. Böyle taşı dilerken o e, dönen burgu benim bu gömleğe yapıştı. Ondan sonra onu atlattık. Ondan sonra da ben emekli oldum yani.
O hangisini söyleyeyim? Daha çocuk yaşta gittim, on beş yaşında. on altı yaşında çocuğum oldu. Ondan arkadaş olduk, büyük kızımla Sibel'le. Sonra oğlumuz oldu. Sonra onlar anaokullarına gittiler. Ben onlardan Almanca öğrendim. Almanca kurslarına gittim. Alışverişe gidiyorsun, dil bilmiyorsun, bir şey bak, anlamıyorsun, bakıyor şey gibi. Çok zorlukla çektik.
İlk izine gelmede gözleri ağlayarak geldik biz. O kadar memleketi özlemişiz yani. Ondan sonra Almanya'ya vardıktan sonra bizim arkadaşlar vardı. İşte cahillik mi artık, çocukluk mu? Bana dedi ki ben onlardan biraz yaşlıydım yani. Bana diyordu köprüleri sayak da kaçarsak havalanında köprüleri sayarak gelebiliriz. <laughs> Ondan sonra elli altmış tane köprü saydıktan sonra aynı bu kelime söyledi. Anam bizi kaçamak buradan. <laughs> Öyle bir serüvenimiz oldu yani.
İşte komşumuzun oğlu izine gelmişti bin dokuz yüz yetmiş beşte. O zaman gördük birbirimizi. Böyle işte şey yaptık. Demek ki Allah yazdı, oldu.
Çok şükür çok da mutluyuz. elli seneyi bitirdik.
Ben ortaokulda okurken bu köyde e, keçiler vardı. Keçileri sürüye katarken ben onu yolda rast geldim. O zaman ben demişim seni ben alacağım diye. O gün bugün işte o aşkımız mı diyeyim ne diyeyim devam etti. Rahmetli babam da çok isterdi bunu almak için. Ondan sonra geldik, nişanlandık. Ondan sonra ertesi sene düğünümüz oldu. Çok da uyumlu bir eş buldu sayılır. Çok güzel zamanımız geçti. Orada ikimiz beraber çalıştık, emekli olduk. Üç tane çocuğumuz oldu.
Yayla teyze çabuk uyum sağlayabildi mi Almanya'ya?
Sağladı. Ama ben devamlı şey verdim ona.
Uyum sürecinde yaşadığınız komik bir anınız var mıydı?
Var. Şimdi ilk zamanımıza gitmemde pazar, pazara çıktık beraber.
Anlatabilir misiniz?
Ben işe gittim. O, buna dedim sen eve gidersin. Şimdi bu yolu kaybediyor. Fakat Alman komşumuz var karşıda. O kadını görüyor, ona soruyor. O da o bunun e, yolu şaşırdığını anlıyor. Beraber eve gidiyor.
Televizyonda bir program vardı. on beş günde bir çıkıyordu. Türk programı. O, onu dört gözle bekliyorduk. Bu işe gidiyordu zaten. Okula gidiyordu. Ben çocuklarla evdeydim. Sonra çocuklarımız işte biraz büyüdü. Birisi iki yaşında, birisi bir yaşında oldu. Sonra görümcemi götürdük çocuklara bakmaya. O da on iki yaşında. O da bir çocuk. Dört çocuk büyüdük.
Hiç de zor olmadı. Yaşımız küçük olduğu için bir biz hoşgörü var ya, mesela Almanlarla çok adapte olduk. Kısa sürede. Buraya geldik, buraya adapte olduk. Böyle orası Almanya, burası Türkiye. Böyle devam etti yani şey.
İki kültürle de. Anaokuluna gittiler. İster istemez Alman kültürünü de aldılar. Biz zaten evimizde devamlı kült, Türk kültürü verdik. Bizim çocuklarımız devamlı Türk kültürüyle yani yoğruldu, yetişti. Biz hiç şey yapmadık.
Aslını, kültürünü unutmaması için
Unutmaması için tabii her şeyimizi gösterdik. Halen de devam ederler. Türk kültürünü yani hiç bırakmadık.
Biz kendi evimize devamlı Türk kültürüyle yetiştik. Yani unutmasınlar diye. Şimdi benim çocuklarım üçü de perfect e, Türkçe konuştular. Mesela çoğu insanlar Alman kültürüne e, daha çok meyil veriyor. Çocuklar e, Türkçe bilmiyor.
siz aslını unutmamaları için uğraş.
Devamlı, deva, devamlı biz evde şey devamlı Türkçe konuştuk. Hala da öyle konuşuruz yani. Benim torunlar bile şimdi e, perfect Türkçe biliyor yani.
Aynı gözle baksınlar. Her, her insan insan insandır. Hiç zaten öyle görüyorlar. Biz öyle yetiştirdik. Torunlarımızı da biz yetiştirdik.
Birincisi hoşgörü.
Ne din, ırk bunları bir kenara ayırmak lazım. İnsanlarla devamlı bağdaşmak lazım. Bunu yaptıktan sonra günün de iyi geçer, zamanın da iyi geçer yani. Ama mesela bizim orada bu gete diyorlar ya, ta Hitler zamanından kalmış bu. Mesela bazı bizim insanlarımız, Türkler, Almanlara karşı çok şeydi. Dini yönden olsun, şey olsun. Hayatta mesela ben Almanlara gavur dememişimdir. Fakat bizim insanlarımız, işçilerimiz, bu önce gidenler ilk konuşmalarında gavur derler. Ben buna çok karşıydım yani.